Çölyak hastalığı olanlar nasıl şifa bulacak? Candida varsa zamanla kişide kolit, ülseratif kolit, morbus Crohn, çölyak, irritable bağırsak sendromu, bağırsak spazmı gibi birçok hastalığı tetikler. Çünkü kandidanın üretmiş olduğu zehir, 84 çeşit zehir bağırsağı yakar. Yaktıkça hastalıklar, hastalıklar, hastalıklar gider. Geçen senenin Aralık ayında sahte alkolden 115 kişi öldü. Daha geçenlerde de Edirne'de 8 kişi sahte alkolden öldü. Sahte alkol neden ölüyorlar? Metil alkol var içinde. Metil alkolü ne üretiyor? Candida üretiyor. 84 çeşit zehirden biri sadece metil alkol.